Kılıç toplan! Gel!
Rahat arkadaşlar. Konu bildiğiniz gibi Temo. Bir adamı şu anda emniyetin elinde. Ve biz belki de Temo'yu yakalamak için şu ana kadar elde ettiğimiz en büyük fırsatı yakaladık. Sorgusu devam ediyor. Onlarla koordinasyon halindeyiz. Bir ipucu elde ettiğimiz anda harekete geçeceğiz. Kaan Yüzbaşım, şu hareket hazırlıklarımızı bir kontrol edelim.
Emredin komutanım.
Bir de şehir içi ve şehir dışı senaryolara göz atalım. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Yok mu hala bir şey?
2 saattir buradayız müdürüm. Henüz bir şey bulamadık.
Elif'in cep telefonundan son sinyal buradan alınmış. Başka seçeneğimiz yok. Eğer buradan bir şey bulamazsak...
Müdürüm burada bulduk.
Tamam. Başka var mı bakın çocuklar. Buraya yoğunlaşın. Kütüklerin olduğu yere. Hadi.
Oturun çocuklar. Albay İbrahim Kopuz.
Emniyet Müdürü Hakan Acar Albayım. Şahsın telefonunu bulduk. O noktadan itibaren kamera görüntüleri ve araç plakası elimizde.
Bu çok iyi Hakan Bey.
Fakat bununla sınırlı değil albayım. Temo'nun bir hedefi daha var. O alçak büyük oynamış albayım. Hemen harekete geçmeniz lazım.
Ne demek istiyorsunuz? Temo'nun yeri tespit edildi. Onu ne pahasına olursa olsun alacağız. Ama bir sorunumuz var. Yaralı ele geçirilen terörist, tren yolu hattındaki bir istasyona bomba konulduğu bilgisini verdi. Kılıç timi ikiye ayrılacak. Kaan, sen Murat Selçuk, Emre ve Galip'i alacaksın.
Emredin komutanım. Emredersiniz komutanım.
Haydar,
Emredin komutanım.
Serdar, Bayram ve İlyas da seninle gelecek.
Emredersiniz.
Kaan, sen Temo'yu alacaksın. Yörük, sen de istasyonun güvenliğini sağlayacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Ama maalesef bir sorunumuz daha var.
Adı geçen istasyonda bugün Suriye'ye görev değişimine giden bir komando bölüğünün uğurlaması var. Kalabalığın tahliyesi için yetkililerle irtibat halindeyiz. Ama Temo'nun bombayı ne zaman patlatacağı ya da bombayı ne şekilde kumanda edeceği konusunda yeterince bilgiye sahip değiliz. Bu yüzden hemen harekete geçin ve çok dikkatli olun. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Kılıcınız keskin olsun.
Kılıç, araç bin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.